Evet dostlarım, 1-2 Temmuz TapSwap listelemelerini konuşacağız. Neden listeleme gelmedi ya da neden bu konuda haberler yok? Kimler ne kadar airdrop alacak? Bunlar hakkında konuşacağız. Airdropların yüklü olmasının sebebini aslında sizlerle konuşmak istiyorum. Bu video önemli bir TapSwap videosu olacaktır. Öncelikle şunu söylemek istiyorum dostlarım. Eğer listeleme birkaç gün içinde gelebilir. Neden? Ekosistemi yönetenler asla ve asla şunu fark etti, şunu yapmayacak arkadaşlar. Kısa ve öz. Listeleme geliyor, 15 gün sonra listeliyoruz gibi saçma sapan bir söyleme girmezler arkadaşlar. Çünkü ekosisteme katkı sağlayan, TapSwap ekosistemine katkı sağlayan içerik üreticileri, basanların hepsi fişi çekecektir. Son 10 gün kaldı, ne kazanabiliriz ki diyerek oyunu bitirecektir. Burada direkt olarak bir listeleme haberi beklememek lazım. Listeleme yarın da gelebilir ya da 3 gün sonra ertelendiği hakkında Space odalarında bazı söylemler duyduk. Türkçe'ye çevirdiğimizde de bunlar var bu kanalın içinde. Bu durumlar normal arkadaşlar. Çünkü ekosistemi bitirmek istemiyorlar. Şu an için gerçekten son liglere doğru 8-9 ligin en tepesinde sanırım 100 ya da 200 bin kişi kadar bir kişi var dostlarım. Bu kitle bütün pastadan payı alacak kitle zaten. Bunların benim düşüncem bütün havuzu çörekleyeceği, insanlar bunu anlamıyor. Herkese eşit bir ben dağıtım yapabileceklerini düşünmüyorum. 63 milyona yakın bir kullanıcı var şu an anlık olarak ve bu kullanıcıların 63 milyonuna airdrop yapmak saçmalık olacaktır. Geri kalan ligler parça parça bunları alacaktır. Ama dediğim gibi dostlarım, burada kalan vakitte iyi değerlendirip liglerimizi kasmamız gerekli. Efsanevi ligin en sonuna gitmemiz gerekli. Benim geçen bayramdan bile, iki bayram öncesinden basan tanıdıklarım, ben de dahil daha en son lige bir ay içinde, bir ay önce girdik dostlarım. Bunlar çok önemli detaylar. Benim düşüncem en sondaki lige 2-3 bin dolara yakın bir sermaye akıtacaklardır. Bunun altına da parça parça 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon kullanıcıya da 250 dolar, 300 dolarlık bir airdrop olacağını düşünüyorum dostlarım. Ve uygulamanın TapSwap'ın burada fiş Notcoin gibi fiş kesmeyip devam edeceğini ve yeni airdroplar için yola çıkacağını düşünüyorum. Herkes 60 milyon kullanıcıya odaklanmış. Evet dostlarım, müthiş, bakın YouTube hesaplarını açtılar. Müthiş bir kullanıcı var ama en son liglere çıkmak gerçekten çok yorucuydu. Aylarca her gün tık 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 bastık, psikolojimiz bozuldu. Sabah gece 3'e kafa artık TapSwap tıklamasına gidiyor yani. Biz ta iki bayram öncesinden başlamıştık.
Çoğu takipçimiz bilir. Burada yeni görevler verildi. Bunlar önemli. Bunları yapın dostlarım. Son günler bunlar. İkinci görevin kodu 5 dostlarım. Birinci kodunkini yorumlara yazarım. Videoyu izleyip kodu giriyorsunuz ve ikinci göreve 5 yazarsanız puanınızı veriyor. Bunu unutmayın. Birinci kodu da aşağıya bırakacağım. Durumlar şu an böyle. Ben 2-3 gün içinde listelemenin geleceğini kesinlikle düşünüyorum. Ama dediğim gibi listelemeyi çok uzun bir süre içinde de bizlere bildirmeyeceklerdir. Bu kadar basit dostlarım. Şimdi videoyu burada bitiriyorum. Katılmak isteyenler ise aşağıdaki linkten tıklayarak Telegram üzerinden kazım yapabilirsiniz. Geç kaldınız mı derseniz bir umut diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.